Bu ışık açıp kapatma işleri var biliyorsunuz. Bir otuz bir Mart yaşandı yerel seçimler. O seçimlerin ardından hani C H P böyle biraz falan filan ama baş aşağı gidiyorlar. Baş aşağıda gidecekler, onu söyleyeyim. AK Parti böyle yeni bir hikaye yazsın, siyaset üretmeye devam etsin. Şu ekonomiye de behamehal denetimler noktasında işteyse el atsın, sorun kalmayacak. Bu ayrı mevzu. Şimdi ışık açtılar, kapattılar, açıp kapatamadılar, beceremediler. İşte C H P'nin güçlü olduğu yerlerde bile kimse iplemedi bu işleri. Hakikaten çok, çok da ucuz, basit işler bunlar. Açsınlar, kapatsınlar. Ben AK Parti'nin yerine olsam eş zamanlı olarak hadi biz de açıp kapatalım falan filan derim yani. Ne olacak? Tencere, tava, aynı hava falan. Ama böyle başlar. Söyleyeyim. Yani bu şu, şu anlamada gelmez. Hep böyle kalacak falan anlamına gelmez. Artabilir. O Halk T V muhabirinin falan çırpınışlarını falan görmüşsünüzdür. Bir daha onları hatırlatmaya gerek yok. Aydın'da kimse katılmamış mesela. C H P'nin birinci çıktığı Keçiören'de Özgür Özel'in ışık açıp kapatma çağrısına da uyan olmamış. Kadıköy'de olmadı. Birçok yerde olmadı. Olabilirdi, onu da söyleyeyim yani. Olsa ne değişecek, ayrı mevzu. Onu da olmamasını da abartmak doğru değil, olmamasını da abartmak doğru değil yani. Önemli değil. Mesela şeyin Nihat Genç'in de yaklaşımı <laughs> ilginçti. Özgür Özel ve C H P akşam dokuzda ışık açma kapama eylemi kararı aldılar. Sonuç katılım sıfır. Nihat Genç diyor. C H P'nin tüm ülkede en çok oy aldığı semtte oturuyorum. Tek bir katılım görmedim. İmamoğlu'nun binlerce dairesi var. Bari o açıp kapatsın <laughs> demiş. Şöyle bir yani C H P'liler bile ayar oluyor bu İmamoğlu'na, söyleyeyim. Yani herkesi böyle rahatsız eden bir tavrı var. Mahmut Tanal biliyorsunuz tuhaf bir adam. Yani böyle Mahmut Tanal'ın arşivini açsak, geri doğru gitsek falan hakikaten böyle çirkin bir sürü işi var. En son malum biliyorsunuz Urfa'ya gitti. Müftüye oradaki çöpleri sordu yani. Belediye başkanı değil, müftüye sordu falan. Mecliste de kalkmış bu elektrik elektrik işlerine bir şey yaptı. <laughs> Ama Sırrı Süreyya Önder öyle kibarca acayip bir çarptı onu yani, bir versene. Yarım saat güldüm ona.
Işıkları açın kapatın eylemimize Şanlıurfa'da elektrikler kesik olduğu için Şanlıurfa'daki vatandaşlarımız bu hakkını kullanamamış. Benim sizden istirhamım Sayın Meclis Başkan Vekilim, Şanlıurfa'nın bu elektrik sorununu nasıl halledilecek?
Sayın Tanal, şimdi sizde bir şey var, bir sıkıntı var. Çöpü Urfa müftüsüne soruyorum. Belediye orada duruyor, gidiyorsun Urfa müftüsüne. Elektriği bana soruyorsun. Sence de bu işte sanki sen çözüm aramıyorsun da başka bir muhatap arıyorsun gibi.
<laughs> Bu türden siyasetçileri olmuştur meclisin. Hep olmuştur yani. Lazım böyle Eğlenilecek. Yani Mahmut Tanal çok sevimli bir tipoloji değil ama yine de eğlenecek adam lazım. Ya bu gördünüz mü bilmiyorum. Bu muhalif troll hesaplar bu yapay zeka üzerinde Mehmet Şimşek'in, daha doğrusu Mehmet Şimşek üzerinden yapay zeka yardımıyla herkesi trollediler. Çok insan inandı. Bu acayip bir yere gidiyor ya. Yani korkunç bir yere gidiyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama hiç iyi bir yere gitmiyor. Mehmet Şimşek'in geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayın vardı. İşte o canlı yayını almışlar. Yapay zekayla Mehmet Şimşek'in sesiyle, görüntüsüyle birebir sanki gerçekmiş gibi <laughs> güneş vergisi alacağız diyor Mehmet Şimşek. Tabii ironinin altında şu da var yani, onu da söyleyelim. Ota çöpe her şeye vergi falan dediğinizde böyle zeka ürünü, yapay zeka ürünü işler çıkar. Tamam, esprili, gülelim, eğlenelim ama buna inananlar var. Şu sosyal medya okur yazarlığı okullarda falan öğretilmesi lazım. Her gördüğüne inanıyor. Her gördüğüne. Bir versene.
Şimdi bizim güneşlenme vergisi almamız gerekiyor Fethiye'de. Güneş aşırı derecede çok çok kullanılıyor. Yani güneşlenmenin aşırı artışı nedeniyle bir takım e, makroekonomik dengesizlikler ortaya çıkmıştı. Şimdi Fethiye'de fazla bir kullanım var. E, net bize girmenin bir vergisi olması gerekiyor. Bir, birkaç tane örnek vereyim.
Denize girmenin de.
Ölüdeniz'de güneş her zaman açık, Giresun'da ise çok az şekilde açık. Yani güneşin iller arası açığı. Geçen sene Mayıs ayında Giresun'da hava hep kapalıydı. Güneşlenme oranı sadece yüzde bir nokta altı. Bu da önemli. Dolayısıyla hani temel dengesizlikleri giderme anlamında program çalışıyor. Yani bizim Ölüdeniz'den, Fethiye'den güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Ya da
Devam edelim. Can sıkıcı hadiselerden biri şu bu Bozkurt meselesi, Bozkurt işareti meselesine ilişkin. Bu Şebnem Korur Fincancı'yı biliyorsunuz, malum. Kendisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atmıştı, kimyasal silah kullanıyor falan diye. Terörle mücadeleye savaş diyor. Öcalan serbest bırakılsın diyor. P K K bir doktoru şehit ediyor. Ona şehit bile diyemiyorlar. Yani buna benzer Türk Tabipler Birliği'nden acayip acayip açıklamalar geldi. Geliyor. Şebnem Korur Fincancı'nın başkanlığı döneminde de buna benzer birçok iş oldu. Şimdi Merih Demiral'ın Bozkurt işareti yapması tartışmalara sebep olmuştu malum, biliyorsunuz. Şimdi bu tartışmaların ardından herkes inadına inadına, ben dahil inadına inadına Bozkurt işareti yaptım, eyvallah. Maçta da bunlar yaşandı. Ee, bir yerde ameliyathanede hekimler ameliyat esnasında böyle yaptı. Tepki olarak yaptı yani bunu. İşte şu görüntü. Tabipler Birliği hemen bir açıklama yaptı. Hekimler tarafsız kalmalı. Bugün bu konuyu yazdım hatta.
Bakın, hekimlik dünyanın en kutsal mesleklerinden biridir. En zor mesleklerinden biridir. Eğitimi de zordur. Tamam mı? Böyle bir meslektir yani. Hekim, yani kökü hikmetten geliyor. Hekim, hüküm, hakim, hakem, hükümdar. Tamam mı? Bakıyorsunuz yani H K M'den işte hekim var, hakim var, hakem var, hüküm var, var oğlu var. Ee, mesela doktor değil hekim. Hekim işte o hikmetli olandır mesela. Hekim tabii ki tarafsız olmalıdır. Buna hiçbirimizin itirazı olamaz. Din, dil, ırk, cinsiyet, yaş, inanç hiçbirini gözetmeksizin hastasıyla ilgilenmek, onu iyileştirmek için çalışmak, hayatta tutmak için mücadele vermek zorunda olan adamın, kadının neyse adıdır hekim. İnsanın adıdır hekim. Hekim böyle bir şeydir. Şimdi bu ameliyathanede şu işaretin yapılmasına acayip derecede bozulmuşlar. Yok tarafsız bilmem ne. Abicim bu Şebnem Korur Fincancı P K K'nın şu işaretini yaparken bir şey olmuyordu. Gıkınız çıkmıyordu. Az önce saydım. C H P'li olunca bu hekimler ya da T T B yönetimi hiçbir sıkıntı yok ya da başka marjinal olunca hiçbir sıkıntı yok. P K K'yı savununca sıkıntı yok. FETÖ'yü savununca sıkıntı yok. Ama bu ülkede de hukuk yok. Yok. Yargı yok. Dünyanın hiçbir yerinde. Düşünsenize Amerika'da D A H'ı savunan bir Tabipler Odası Başkanı D A H'ı savunsun. Ya da Amerika'da herhangi birisi D A H'ı savunsun, çıksın. El-Kaide'yi savunsun. Hadi. Ya biz tuhaf bir ülkeyiz ya. Vallahi billahi tuhaf bir ülkeyiz ya. Ne diyeyim? Özgür Özel de demiş ki doktorun Bozkurt işareti yapanı olmaz. E zafer işareti yapanı, P K K'ya destek olanı, Abdullah Öcalan serbest bırakılsın diyeni, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kimyasal silah kullanmakla itham edeni, iftira atanı olur mu? Duyduk mu senden? Şebnem Korur Fincancı'nın gittin elini öptün Özgür Özel. Yapmayın bunları. Hakikaten yapmayın. Yapmayın. Ya bunları yaptıkça millet şöyle diyor. C H P'de değişen hiçbir şey yok. Hakikaten yok yani. Hakikaten yok.